Sol sol.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Soldan gidiyorum ben.
Sağ bende, sağ bende.
Ortadan gidiyor.
Karaokçu beni
Soldan geliyorlar.
aldım onu şeyle.
Büyük kurt.
Bomba.
Solda solda yüz altmış beş canı var aşağıda, solda aşağıda.
Kusmuş bak, Reyna kusmuş.
Gördüğüm yerdeler.
Savaş dikkat et, savaş. Savaş iki kişiler, dalma dalma savaş.
Vurma, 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 gitme, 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 gitme.
Savaş dalma dalma ya savaş, adamlar yukarı çıkmış ya, yapma ya.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Tam beyler dönüyor dönüyor. Arkadan gelip res verseydin, kimse gelmiyor arkaya. Üçü de dördü de öndeydi. Döndü beyler hadi. Çıkalım. Base.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Başlamayın.
Ha? Yani. Pedro vardır. Nerede?
Bak yavaş, hadi yavaş git, yavaş. Adam kusmuş.
Görev tamam.
Helal beyler helal.
Kazandık.
Böyle ya, böyle işte oğlum ya.
Aynen helal.
Adam karakteri kullanmamış. Adam karakteri kullanmamış, ezik.
Aynen aynen büyükler bunlar.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bunlar büyük abi. Rahat. Bunlar on sekiz yaşından küçük değildir. Ama bize söker mi? Tabii ki de hayır.
Sinsi atak. Büyük kurt. İlk kan.
Hadi beyler, hadi beyler alırız. Oho. Tamam ben ne gidiyorum, bekleyin.
Beyler gitmeyin, biz maviyiz. Bir dahakine gitmeyin beyler. Geç şu yan duvara geç. Karşı duvara geç. Karşı duvara zıpla zıpla. Direkt direkt gel. Duvara geç. Duvarın arkasına geç. Res ver bana, res ver. Arkadan gel, res ver bana. Res ver. Arkadan gel. Dikkatli ol çatıda, oraya eğil. Eğil çatıya.
Aha. Orada. Bir daha canlandır. Bir daha canlandır hacı. Atamıyorum bombayı. Bir daha canlandır. Canlandırın beni. Res versene.
Hileni sikim hileni. Tövbe.
İlerlesene. <laughs> Amına koyayım. İlerlemiyor. Res ver res. Res. Bitti mi, geçmiş olsun.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Gitmeyin beyler, gitmeyin. Gitmeyin.
Öte gel.
Tamam sakin ol. Hadi sakin sakin hadi hadi.
Sakin beyler, gitmeyin. Tamam sakin. Gitmiyoruz beyler, sakın gitmeyin.
Hadi basa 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 basa.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Basa kalın abi. Alsın istediği kadar E T S R, ne yaparsa yapsın. Bir yerine mi sokuyor, ne yapıyorsa yapsın. Gitmeyin abi. Kırma orayı da, kırma, kırma, kırma.
Kim kırdı?
Abi üçümüz buraya pusmadık, pusmayalım bak.
O zaman biri geliyor.
Henüz ölen yok. Sinsi atak. Büyük kurt.
Beyler res çekilirseniz res çekin.
Oha ölmedi be.
Sinsi atak. İkili combo. Savaş kurdu.
Bartu.
Rese gelin beyler, rese. Normal karakter beyler, normal karakter.
Res çek Bartu.
Alın onu artık.
Arkanda altta. Bartu alta indi Bartu.
Süper kurt.
Res, res. Gitmeyin beyler, onda şey var, E T S R var, gitmeyin beyler. Var çatısında, gitmeyin. Biz alıyoruz. Bekleyin, o rese gelecek. Pusun bekleyin, rese gelecek o. İlla ki gelecek rese. Gitmeyin abi, gitmeyin. Gözünüzü seveyim, gitmeyin ya.
Görev tamam. Kazandık.
Hey.
Helal be. Hadi son hal beyler, hadi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Gitme oradan Savaş. Sağ sol.
Sağ bende. Pusmuş sağda.
Kırmızı takımda ölen yok.
Burada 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 burada. Öldüm yerde, çabuk.
Öldür.
Görev tamamlanamadı.
Yapma be.
Kaybettik.
Hadi beyler hadi ya, çevirtmeyin şu maçı hadi.
Herkes sniper alsın. Bekleyelim.
Uzat uzat.
Uzas alın lan son el, uzas alın.
Tamam burada soralım hadi.
Uzas alın. Ver bana, bana ver, bana ver. Uzası bana ver.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Abi bırak, elli ikinci sıralamadaki adamla yapıyoruz ya, bırak.
Ahmet sen gel, biz buradan gidelim. Sen benim arkamdan gel, seni korurum.
Tam kafadan. Büyük kurt.
O adam pusmuş lan, çok pis.
İlk kan.
Gel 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 buraya gel. Geri dön. Ta kendi çatısından bana sıkıyor bizim bir oraya.
Lan gidiyordum ya. Gidiyordum sıktı arkamdan ya. Uzak aldım.
Bese gidin.
Sık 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 sık.
Tam kafadan. Büyük kurt.
El bitti el el.
Aa burada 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 üstte bak, sağda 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 üstte. Sağda üstte, dikkatli olun. Kır orayı bak, arkadan git, arkadan sağdan git, sağdan savaş savaş gel gel aynı yer. Solda solda arkanda.
Görev tamam. Kazandık.
Helal be, bravo be.
Savaş kurdu.
El işte ya.
Bravo be.
Kral öldü.
Helal helal beyler, helal hadi.